Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Krallık serimize kaldığımız yerden 18. bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz nedir? Atlar. Gördüğünüz gibi ben atları buldum, getirdim. Burada biraz çoğalttım. Şimdi bugün arkadaşlarımıza at hediye edeceğiz. Evet, olayımız bu. Bugün at hediye ediyoruz. Lakin hediye etmeden önce gelin biraz taylatalım bunları. Biraz tay yapalım. Şimdi ben biraz havuç ekmiştim. Bunlar için golden lazım. Golden havuç kullanıyorum ben. Daha hızlı oluyor. Elma kalmadı çünkü. Bunları getirip çekene kadar. Bayağı dolaştım arkadaşlar at bulmak için. 2 tane getirdim. Daha sonra bunları çoğalttım burada. Taylattırdım. Taylar büyüdü falan. Şimdi biz biraz daha tay yapalım. Öncelikle altın. Tıt, şöyle bir blok bozsak. Aynen. Ondan sonra şurada havucumuz var mı? Var. Biraz altın havuç yapalım. Şöyle biraz nugget. Yani çok fazla çıkmayacak ama. Şimdi 8 tane şuradan. Başka altın var mı bizde? Var. Dıdıt. Şimdi biraz daha yapalım. Bir önce atlarımızı çoğaltalım. Tamam, 11 tane şu an için yeterli. Gerçi altınımız azaldı, bayağı azaldı ya. Bir maden macerasına daha girişmemiz lazım gibi. Haydi bakalım. Ben bu arada atçılık malzemelerini topladım. Şurada. Bunları da kullanacağız. Şimdi şu arkadaşa ihtiyacımız yok bugün. Şuradan bir girelim. Atlarımızı bir çoğaltalım. Şimdi gel bakalım. Sana verdik. Sen ye. Sen ne? Aa, bir tane tayımız oldu bile. Sen ye. Sana verelim. Al sana verelim. Sen de ye. Başka tay çıkmadı mı ya? Bir tanecik mi tay çıktı? O kadar yediniz. Arkadaş. Biraz da kendimiz yiyelim. Başka beslemediğimiz var mı? Bunu besledik. Buna bir daha verelim. Tamamdır. Bir tanecik tayımız çıktı. Sıkıntı yok.
Şimdi arkadaşlar ben herkes için bir tane at götüreceğim. Herkese iskeletten at var. Şimdi bunun için bir atları hazırlayalım. Öncelikle Ali Deniz'inkini hazırlayalım. Ali Deniz'inkine altın zırh koyacağım. Çünkü bizi Mesa'ya götürdü. Sağ olsun orada altın madenlerini gösterdi. Yani öyle bir şeyi yok, özelliği yok. Sadece ona altın. Bir tane eğer alalım. Güzel. Yanımıza şu arkadaştan alalım. Aynen isim etiketi alalım. Kayış alalım. Kayış lazım olabilir. Şu Zamazingo'dan alalım. Orada hediyemizi bıraktığımızda şey yapalım. Etrafını çitle çevirelim ki at kaçmasın. Hem böyle atla da gezeriz. Güzel olur. Şeye gideriz. Ali Deniz'in base'ine gitmiş oluruz. Sonra Yasin'in base'ine gideriz. Şimdi bana ne lazım? İsim etiketi. Var mı? Var. Koy şöyle. Şimdi adını ne koyacağım? Bakayım. Hemen şuraya not almıştım. Adını Brego koyacağım. Allah. Ne oldu? Şey kırıldı. Örsümüz kırıldı. Bir tane de örs yapmak zorundayız şimdi. Neyse ki artık demir farm var. Gerçi daha gidip üye olmadık ama. Şimdi şu arkadaşı bir bozalım. Şöyle. Şöyle. Bir tane daha örs yapalım. Şimdi Brego arkadaşlar Lord of the Rings'te, yani Yüzüklerin Efendisi'nde Aragorn'un atı. Şimdi bunu bir tane seçelim bakalım ona benzeyenden. Şu siyahlar benziyor. Aynen. Şu siyahlardan birini alıp götüreyim. Hop. Hatta kayışımız var mı? Bunu kayışla çeksek gelir mi? Sen. Seni seçtim, gel. Tabii sen buradan çıkamayacaksın şimdi bir birim olduğu için. Gel. Gel. Aynen çıktı. Şu arkadaşa da gerek yok şimdilik. Şuraları bir kapatalım. Hadi bakalım oğlum Brego. Sana isim vereceğiz. Eğer takacağız. İşlemleri yapacağız. Kayışını alalım. Şimdi bu arkadaş daha ehlileşmemiş. Önce bir ehlileştirelim. Kaçma. Arkadaşı bir ehlileştirelim. Kaçma. Seni bir ehlileştirelim kardeşim. Puş. Aynen. Şu anda ehlileşti gördüğünüz gibi. Şimdi bunun şeyini takalım.
Hop, zırhını da giydirelim. Şöyle altından. Gayet güzel oldu. Götürüp Ali Deniz'e teslim edelim. Şimdi her şeyimiz tam mı üzerimizde? Şu an dur, ismini vermedik, ismini. Hayvanın ismini vermedik. Aynen, Brego. Şimdi bu da tamam. Şimdi her şeyimiz tamam. Bir kontrol edelim. Tabelamız var. Güzel kırık taş duvarımız var. Kırık taş duvarla etrafını çeviririz. Umarım yolda ölmeyiz. Şöyle bir karnımız tok. Karnımız tok. Gece mi oluyor? Aynen, gece oluyor. Sabaha doğru gidelim arkadaşlar. Şimdi bir uyuyalım, dinleyelim. Şöyle bir Brego'yu da test edelim bir. Vallahi süper oldu. Aynen. Hemen uyuyalım. O da patates tarlasına girdi sağ olsun kendisi. Bunu götürelim, Ali Deniz'e teslim edelim. Hop. Şu anda serverda kimse yok. Bu da benim şansım. Şimdi Ali Deniz'in evi şu karşıda bir yerde olacak. Hadi oğlum. Çık. Buralardan çıkamıyor musun sen? Şuradan dolaşırız. Sıkıntı yok. Haydi bakalım. Bu arada jadmaga geldi oyuna. Artık ona da çaktırmadan bir şekilde götürmemiz lazım. Şimdi şuralardan. Bu arada selam yazıyor kendisi. Şimdi Ali Deniz'in evi şu tarafa doğru düşecek. İddia o yönde. Bak yine kemik at. Kemikten at istemiyoruz. Dıt dıt. Şu dağların arkasında mı acaba? Şöyle bir bakayım mı? Şimdi burası 600. Aynen şu tarafa doğru düşüyor. Bizim oraya gitmemiz için eksi 630'a gideceğiz. Bayağı yolumuz var. Şimdi şuradan geçebilecek misin sen? Geçemeyeceksin tabii ki. Seni buradan kayışla çekeceğiz. Gel. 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 Hop. Kayışı bırak bakayım. Aynen. Gel oğlum Brego. Şuralarda delikler falan var. Atı düşürmeyeyim diye uğraşıyorum. Şuralardan çıksak. Şu tepenin ardında mı acaba? Yok. Buradan geçemiyor. Şuradan yüklen bakayım. Arkadaş ne kadar ağaçlık bir alanmış ya bu ikimizin arası. Hop. Şuradan. Şuradan geç. Şuradan çık. Çıkabilecek miyiz buradan? Yok.
Abi şöyle gideriz biz de. Sıkıntı var mı? Yok. Şimdi yine bir su var? Yok. Su yok. Güzel. Şimdi surlarını... Şu dağı galiba Ali Deniz'in dağıydı. Aynen. Surların yanına geldik. Bunu surlardan geçirmemiz lazım. Şöyle çaktırmadan bir Ali Deniz'in surlarını yıkalım. Arayı kum mu doldurmuş bu ya? Eyvah eyvah. Şu yukarıdaki dağ yolundan gidelim o zaman. Bu suru beraber yapmıştık zaten. Şuralardan böyle eşit denk gelebileceğimiz, çıkabileceğimiz bir yer var mı? Adamın da surunu bozmak istemiyorum. Şimdi şuradan desek. Şimdi bunlar da yamuk yamuk. Aynen buradan geçeriz. Gel oğlum. Aynen. Şurayı da bir yıkalım. Adamın surunu yıkmış olduk. Olsun. At hediye ediyoruz. Daha ne olsun. Ali Deniz'in base'ine geldik. Aynen şöyle kapıya park edelim. Hayvan arkadaşımızı. Şöyle bir etrafını çevirelim. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Hatta 5 birim yapalım. Yalnız bu Brego'yu da getirelim. Gel kardeşim. Şunu bir bırak. Oğlum gitme gel. Şöyle dur bakayım sen. Aynen. Şöyle altın zırhlı güzel bir kendisine at hediyemiz olsun. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Hemen bir not iliştirelim. Hatta tam şöyle koyalım. Diyelim ki Saruman'ın hediyesidir. Aragorn'dan çaldım. <laughs> Aynen. Ali Deniz'in atını getirdik. Şimdi bir tane de Jadmaga'ya götüreceğiz ama server'a girdi kendisi. Nasıl olacak bilmiyorum. Belki canlı canlı hediye etmiş olacağız. Kendi bölgesindeyse eğer. Hoppa! Guest var. Neredesin la? Şu aşağıda bir yerde. Çok uzaktasın ya. Seni nasıl oklayacağız?
Oo, bayağı uzak. Gerek yok. Hemen Yasin'in atını hazırlayalım. Bizim Zamazingo burada. Giderken gitmesi zor da dönerken portaldan döneceğiz. Hoppa. Nerede bu ya? Şurada bir tane daha var galiba. Kayboldu o da. Abi Yasin'in gelmesi kötü oldu yalnız ya. Tam böyle sürpriz yapacağız. Neyse ayarlayacağız onu da bakalım. Gittiğimizde göreceğiz. Eğer base'inde yoksa bırakır kaçarız. Şimdi. Şöyle bir beyaz attan alacağım bunun içinde. Var mı bunun ehlileşmişi? Gel. Gel. Sen gel. Aynen çık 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 çık. Aynen. Hop. Sen ehil misin? Ehlileştirdik mi biz seni? Yok. Aa, ehil. Sıkıntı yok. Yanılmıyorsam. Aynen. Biz bu ehlileştiğimiz atlardan biri. Yani ilk çoğalan atlardan biri. Kendisi. Buna da bir tane demir zırh koyacağım arkadaşlar. Demir farmı yaptığı için demir zırh olsun. Şöyle güzel. Bir tane de isim etiketi var mı? Var. Bu arkadaşa bir de isim verelim. Bunun ismini de arkadaşlar Tiz koyacağım. Tiz. İsmi Tiz olacak. O da Legolas'ın atı. Şöyle. Adını Tiz koyacağız. Güzel. Yanımızda tuğlamız var, şeyimiz var. Tamam, sıkıntımız yok. Kaçma. Neredesin bakayım? Hop, bu da Tiz. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Bunu da götürelim, bir hediye edelim. Haydi bakalım. Şimdi Yasin'in evi biraz daha bizim çaprazımıza düşecek. Yani Ali Deniz'in evinden biraz daha çapraz. Umarım base'inde değildir ya. Base'inde olmazsa çok tatlı olur. Şimdi chatten sorabilirim ama sormayayım. Heyecanı kaçmasın. Şimdi şu taraftan yol varsa oradan gidelim ya. Yanılmıyorsam bu tarafta bir yol olması lazım.
Biraz da bu tarafları keşfetmiş olalım. Hadi oğlum. Çıkabilirdin sen burayı ya. Niye böyle yaptın ya? <coughs> Pardon arkadaşlar. Oğlum çık. Sık ağaçları sevmiyorum ya. Çık. Çık buralardan çık. Buraları geçersin. Çık. Çukur mukur gelmese bari. Aynen. Bunun gücü mü düşük ya? Yo. Demir zırhı olduğu için mi acaba? Şimdi şuralardan geçemiyoruz. Şuradan geçtik, güzel. Böyle derin bir nehir falan çıkarsa yalnız zor olur bizim için. Aha, şurada bir tane göl var. Oo, bu ne kadar sıkı ağaçlık ya buralar. Şuradan geç bakayım oğlum. Heh. Oo, jungle'a mangle'a girdik. İşimiz biraz zor. Şu taraflara gitsek. Aslında bir haritadan baksaydık güzel olacaktı. Yola çıkmadan diyecektim ki çukur varmış. Geçtik. Burada bir ağaçları bir katletmişler. Vallahi ağaçları katletmişler. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Şimdi onun base'ine gitmek için de 66. Bu taraf artıyor. Şöyle düşeceğiz. Lakin ki yok, 66 değil. Bize artan lazım. Aynen. Şöyle artacak. Oo, burası bayağı engin çukur. Bu düşüyor mu bu taraf? Bu taraf artıyor. Bize bunun düşeni lazım. Yani şu tarafta ve biraz şu tarafta bir base çıkacak. Tahminim o yönde. Hoppa. Hoppa. Şöyle yavaş yavaş indirelim atı. Bu arada gece oluyor. Sıkıntı. Umarım Yasin uyur. Abi bu taraflar ne kadar sıkı ağaç ya. Portaldan mı geçirseydik atı? Abi heyecanlanıyorum bir de ya. Atı düşüreceğim bir yerlere diye. Arkadaş ne kadar sık orman varmış burada. Doğru mu gidiyoruz acaba? Ali Deniz'in hizasına düşecek. Şurada bak bir tane torç var. Bu acaba onun çekeceği yolun torçları mı? At buradan geçer mi? Geçmezse kayışla çekeriz. Yüz oğlum. Aslansın. Aynen burada torçlar var. Bu torçları takip edelim bakalım. O şeyin evine çıktı bu. Oğuz'un evine çıktı.
Niye Oğuz'un evine çıktık biz ya? Bayağı kaybolduk resmen. Şöyle bir tekrar bir bakalım. Şimdi şu taraf azalıyor. Yani yo, artıyor. Bize biraz azalacak. Şöyle biraz azalan lazım. 100 oğlum. 100, 100 yüzebilirsin. Yüzebilirsin. Aynen. Bu taraf azalıyor. Tamam. Bizim aslında bu tarafı azaltmamız lazım. Bu tarafı azaltmak için de şöyle gidersek ne yapıyor? Aynen azalıyor. Buradan geçebilir misin? Geçersin, geçersin. Biraz sert vurdun ama geçersin. Sıkıntı yok sana. Sana karada ölüm yok. Geçersin. Aynen şu tarafa doğru gidersek çıkacağız galiba. Dediğim gibi çok böyle hep portaldan gidip geldiğimiz için. Evlerin yolunu bilmiyorum. Creeper. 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 Şuradan bir çıkalım. Hadi oğlum çık buradan. Buradan çıkabilirsin ya. Kafayı yedi. Heh. Şöyle. Hoppa ok. Vurma oğlum atı. Arkadaş ne kadar sık buralar. Resmen geçemiyoruz ya. Çık oğlum buradan, çıkarsın sen ya. Yok, inat etti, çıkmayacak. Şuradan dönelim tekrar. Buradan zaten çıkamıyoruz. Bayağı bir sıkıştık. Abi. Şuralardan inelim. Atı öldürecekler ya. Demir zırh falan var ama hayvan ölecek. Şu su yolundan gidelim bakalım biraz. Abi resmen kayboldum ya. Dur bakayım. Düşme at. Yüzebilirsin buradan. Ah. Sana yüzebilirsin dedim. Yanımda yatak da yok. Gel oğlum. Gel oğlum. Şöyle biraz çekelim bari de. Abi şurada şelale gibi bir şey var. Buradan karşıya geçirsek. Yine bir komuta bakalım. Konuma bakalım. Abi çok açıldık ya. Niye böyle oldu bu? Şuradan karşıya çeksek. Buradan tırmanamaz ki bu.
Gel. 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 Brüş, gel. Gel. Aynen. Atlayalım tekrar atımıza. Resmen konumu kaybettik. Allah creeper. Kaç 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 kaç. Oklar moklar. Ya biri uyusa ya artık. Aha buldum. Şu galiba atlama yaptığı kuleydi. Umarım base'inde değil. Uyuyor. Uyumadığına göre base'inde olmayabilir ha. Bu bizim için avantaj. Şuradan geçebilir mi? Geç. Geç. Şuradan dolaşalım bari diyeceğim ama buradan da yol yok. Arkadaş ne kadar zor bir yere base yapmışsın. Yok, yol yok. Şuradan geç. Aynen jadmaga uyuyor. Çok şükür. Gayet sağ olsun kendisi. Bana yardımcı olacak herhalde şimdi. Aynen. Şuradan geçebilir miyiz? Ya şurayı kırsak mı? Kır. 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 Yok. Kilitlendi burada at. Şuradan geçeriz. Aynen. Aynen. Base'in üst tarafına geldik. Çaktırmadan şu kenara bir yere insek mi? Kendi orada yoksa. Şöyle çaktırmadan. Orada witchler miçler var işin kötüsü. Atı getirdik, şey yapamıyoruz ya. Teslim edemiyoruz adama. Şuradan insek mi yavaş yavaş? Aynen. Şuradan yavaş yavaş inelim. Şöyle çaktırmadan şuraya bırakalım, kaçalım. Dur oğlum. Dur. 2, 3, 4, 5, 5. Gir içeri, gir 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 gir. Gir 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 gir. Oğlum gir. Şunu bir alalım. Şuraya park et bakayım, bir dur şurada. Bir kıpırdama. Hemen şöyle koyalım, kaçalım arkadaşlar. Aynen, zor oldu biraz ama oldu yani. Şu anda base'inde yok. Görünmüyor. Bu çok güzel. Bak, hemen tabelamızda yerleştirelim. Buradan topuk. Hop. Saruman'ın hediyesidir. Şuradan da Legolas'tan çaldım.
Aynen öyle. Hemen Yasin'in atını da teslim ettik. Kaçalım arkadaşlar. Portalından kaçalım. Bizi fark etmeden. Hemen base'imize dönelim. Haydi, haydi, haydi. Evet, bugün iki hediyemizi teslim ettik. Oğuz'a da dediğim gibi aktif olduğu zaman Oğuz'a da bizzat götüreceğim. Atını bir tane de Gandalf dayıya vereceğiz. Gandalf dayınınki söz verdik biliyorsunuz kendisine. At da at diye tutturdu. Hemen ona da bir tane at çekelim şuradan. Zaten o burada olduğu için direkt kendisine hediye olacak. Şimdi şu beyazdan verdik. Gandalf'a da şundan verelim. Dur, dur. Brüş. Sen. Gel. Gel. Çık. Oğlum çık. Aynen. Şöyle gel. Aynen. Umarım bu eğitilmiş mi? Hemen bakalım. Şunu bir atalım. Kayışa da gerek yok şimdilik. Şöyle bir eğerle deneyelim. Eğerle. Ona da elmas zırhı ayırmıştım. Zaten söz vermiştim kendisine. Aynen, bu da eğitimli. Şunları da koyalım. Oo, bu da çok sağlam oldu. Bu da çok sağlam oldu. Buna da bir isim etiketi yapıştıralım. Bu arada inşaat devam ediyor arkadaşlar. Arkadaki kalede. Kapıyı falan yaptık. Bunu da yaptığı kapının yanına hediye gibi koyacağım. Ben de arka tarafı yapıyorum. Arkadaşlar bu da Gandalf'ın atı olan Gölge Yeli. Gerçi onun atı beyazdı ama şu anda beyaz atımız yok. Gölge Yeli olacak. Aynen. Nerede? Nereye kaçtın la? Aşağı mı düştün? Aynen buraya gitmiş. Hop. Alalım gölge yeleği de. Çık şuradan. Çıkamıyor. Ön kapıya dolaşalım. Hem kapıyı da görmüş olun. Böylelikle arkadaşlar. Şuradan ver gazı. Ver gazı. Kendisi de geldiği zaman görsün. Zaten kapı inşaatında çalışıyor. Gördüğünüz gibi kapı da gayet güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hem size. Şöyle tam kapının arkasına bırakayım. Dün bayağı bunun için çok uğraştı çünkü. Şöyle atın etrafını da bir çevirelim. Aynen.
Hop. Gölgeyle aynen. Şuraya bir de tabelasını koyalım. Diyelim ki Saruman'dan Gandalf'a hediye. Gayet de güzel oldu. Şuraya da ya gerek yok başka. Evet. Bu da Tarık'ın yani Gandalf dayının atı olsun. Onu da bırakalım orada. Evet arkadaşlar, bugün hediyelerimizi teslim ettik. Gördüğünüz gibi gayet de güzel. 3 tane at. 3 tane bir Ali Deniz'e götürdük. Ali Deniz'inkinin adı Brego. Kendisi Aragorn'un atı. Bir tanesini zor da olsa Yasin'e götürdük. Yasin'in atı Tiz, Legolas'tan çaldığımız at. Aha da bu da Gölge ile Gandalf'ın atı. Gandalf dayıya hediye edeceğimiz at arkadaşlar. Biz bu arada arkada atları çoğaltmaya devam edeceğiz. Kendimize de bir tane at yapacağız. Gayet de güzel olacak. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.